Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Üstadı Leyla Hanım kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün mutfağımda sizlere çok lezzetli bir yemek tarifi vereceğim inşallah. Beyaz lahana sarması tarifi vereceğim. Beyaz lahana sarması tarifimiz için buyurun gerekli malzemeleri sayalım. Bir orta boy lahanamız, yarım kilogram kıymamız ve bir büyük kase dolusu köftelik, kısırlık ince bulgurumuz, 2 adet kuru soğanımız, yarım demet maydanozumuz, 1 çay kaşığı karabiberimiz, 2 yemek kaşığı dolusu biber ve domates salçası karışımımız ve göz kararı tuz ilave edeceğim. Ve lahanamızı pişirmek için yeteri kadar su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı biber domates salçası karışımı kullanacağım. Evet arkadaşlar, buyurun sarmamızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağımızın üzerine koyduk ve içerisine yarısına gelecek kadar su dolduruyoruz ve suyumuz kaynamaya başladıktan sonra lahanalarımızı tek tek yapraklarından ayırıyoruz ve haşlayacağız. Bu şekilde açıp içine bırakıyoruz. Benim suyum kaynamıştı önceden ve şimdi ben lahanamı güzel bir şekilde açıp haşlayacağım tenceremde. Evet arkadaşlar, lahanamı haşladım. Çok fazla haşlamıyoruz, yoksa sararken zorlanırız. Ve şimdi bunu soğumaya bırakıyorum bir kenara. Ve şimdi de iç harcımı hazırlıyorum. Öncelikle bulgurumuzu döküyoruz böyle bir yoğurma kabımızın içerisine. Ve kıymamızı da alıyoruz. Kıymamızın içerisine küçük küçük doğradığımız soğanlarımızı ilave ediyoruz. Robottan da geçirebilirsiniz. Ve maydanozumuzu da küçük küçük kıydığımız maydanozumuzu da döküyoruz. Ve salçamızı da ilave ediyoruz. Karabiberimizi de katıyoruz. İsterseniz sevdiğiniz baharatlar varsa kuru nane gibi, reyhan gibi katabilirsiniz. Biz sevmediğimiz için katmadım ben. Ve şimdi de göz kararı tuzumu ilave ediyorum. Benim salçam tuzluydu. O yüzden tuz göz kararı ilave ediyoruz. Ve şimdi güzelce bu köftemizi yoğuracağız, iç harcımızı. Biraz su ilave ediyoruz. Bu şekilde. Ve bu şekilde şimdi güzelce yoğuracağım. Yaklaşık 15 dakika kadar yoğuracağım.
Evet arkadaşlar, kıymamızı güzelce yoğurduk. Arada bir hafif su çiledim ben. Arada bir elimi suya batırarak güzelce yoğurduk. Ve şimdi de sarmamızı sarmaya başlayabiliriz. Şöyle lahana yaprağımızı alıyoruz. Böyle kalın kısmını kesiyoruz. Şu kalın kısımlarını da tenceremizin dibine bu şekilde seriyoruz. Böyle tenceremizin dibine serersek daha güzel olur. Ve bu şekilde büyükse tekrar bir tane böyle kesiyoruz ve kıymamızdan bu şekilde küçük birazcık bir parça alıyoruz. Böyle elimizle bu şekilde yapıp ve yaprağımızın içerisine bırakıp bu şekilde sarıyoruz yaprağımızı. Ve şimdi ben bütün lahanalarımı bu şekilde sarıp tenceremin içerisine dizeceğim. Evet arkadaşlar, sarmalarımı sardım, bitirdim ve şimdi de suyunu ayarlıyorum. Suyunu hazırlıyoruz ve şimdi yağımızı bir tava tenceremizin içerisine aldık ve ocağımızın altını yaktık ve biber ve domates salçası karışımımızı da ilave ettik. Ve şimdi bunu güzelce kızdıracağız, dağlayacağız. Ve içerisine biraz da tuz ilave ediyoruz. Göz kararı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve şimdi salçamız biraz kızdıktan sonra, kızardıktan sonra suyunu ilave edeceğiz içerisine. Evet, şimdi de suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuz 1 litre kadar yeterli. Ve şimdi suyumuz kaynamaya başladıktan sonra sarmalarımızın üzerine dökeceğiz. Arkadaşlar, suyumuz kaynamaya başladı ve şimdi lahana sarmalarımızı ocağımızın üzerine alıyoruz bu şekilde. Ve bir cezve yardımıyla ya da kepçe yardımıyla suyumuzu bu şekilde döküyoruz lahanalarımızın üzerine. Ve suyumuzu döktükten sonra üzerine bir tabak kapatacağız. Suyumuzun hepsini dökmüyoruz. Piştikçe ilave ediyoruz. Ve şimdi tabağımızı sarmalarımızın üzerine kapatıyoruz. Tenceremizin kapağını da kapatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte sarmalarımız pişene kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, sarmalarım pişti. İnşallah sizler de denersiniz, beğenirsiniz. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.